Artık e, karşımıza nasıl sorular çıkacak bunlara bakacağız arkadaşlar. Çünkü ünitelerimiz bitti. Zaten bitirmiştik. Soru çözümüne geçiyorum. Yeterince kelimelerimizi tekrar ettik. Ee, tekrar etmek isteyenler eski videolara bakabilirler, videolarımıza bakabilirler. Yüz yüze işlediğimiz derslerdeki, defterdeki notlarımıza bakabilirler arkadaşlar. Her bir şeyi detaylıca işledik. Şimdi artık soru çözümüne geçme zamanı geldi arkadaşlar. Başlayalım isterseniz. Evet. Şimdi arkadaşlar bakalım. Evet. Ee, biliyorsunuz ki ilk beş ünite gelecek. Bu ilk beş üniteden karşımıza nasıl sorular çıkabilir? Bunları şimdi inceleyelim. Evet. Arkadaşlar lütfen soruları dikkatli okuyalım. Hiç acele etmeyelim. Sözelden önce lütfen İngilizceden başlayalım arkadaşlar. Sözel kısmında İngilizceden başlamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yabancı dil olduğu için konsantra konsantrasyonu yüksek bir şekilde girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sorularımız kolay olabilir ama lütfen soru köklerini okumak çok önemli. Aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Aşağıdakilerin hangisi yanlıştır gibi. Hemen şimdi şu sorumuzu bir okuyalım arkadaşlar. Evet. Ne diyor burada? Dikkatlice okuyalım, beni dinleyin. Answer the question one, two according to text below. Şimdi ikinci sorulara aşağıdaki tekste göre, yani metine göre, parçaya göre cevap verin diyor. Text parça demek arkadaşlar. According to e göre demek. Aşağıdaki below aşağıda demek. Sorularımızı anlamak da çok önemli. Aşağıdaki sorulara bir ve ikinci sorularına aşağıdaki metne göre cevap verin diyor. Yani bir ve ikinci sorular bu metne göre ait. Şimdi dikkatlice takip edin arkadaşlar. I am a chef in a very popular restaurant in Turkey. Ben Türkiye'deki en popüler restoranlardan birinde şefim, aşçıyım diyor, değil mi? Şimdi arkadaşlar şefin hem aşçı anlamı var, aşçının hem de cook anlamı var, tamam mı? O şekilde. I am a chef in a very popular restaurant in Turkey. Ben Türkiye'de, Türkiye'deki en popüler restoranlardan birinde aşçıyım diyor. I prepare, I prepare and serve many dishes in a day. Ben diyor bir günde diyor arkadaşlar. Ben bir günde e, ne hazırlarım diyor. Şimdi gelen arkadaşlarımıza gelsin. Heh, onları da kabul edelim. Evet. Um, I prepare and serve many dishes in a day. Ben bir günde çok fazla yemek hazırlarım ve servis ederim diyor. Bakın şimdi arkadaşlar. Prepare neydi? Prepare. Hazırlamak. Önemli kelimemizden biri daha. Hazırlamak. Serve de servis etmek demek arkadaşlar. Tamam mı? Prepare hazırlamak. Serve servis etmek demek. Bunu aklımızda tutalım arkadaşlar. In the kitchen kelimelerinden biri. Aklımızda tutalım. Ben diyor bir günde çok fazla yemek hazırlarım ve servis ederim diyor. Dishes da neydi arkadaşlar? Yemekti. Evet. Bildiğimiz yemek. Dishes. Şimdi bakalım. Today I want to share my favorite recipe with you. Bugün diyor size sevdiğim yemek tarifini paylaşmak istiyorum diyor. Share paylaşmak olduğunu biliyorsunuz. Recipe önemli bir kelimemiz arkadaşlar. Neydi anlamı? Recipe'nin yemek tarifi. Unutmuyoruz. Ingredients malzeme listesi, recipe yemek tarifi. Tamam mı arkadaşlar? Aşamaların olduğu yer. Yemek tarifi diyoruz.
Evet. İşaretleyelim bunu. Yemek tarifi olduğunu. Tamam. Sizinle favori yemek tarifini paylaşmak istiyorum diyor. Firstly, grate an onion and two cloves of garlic into a bowl. İlk başta ne diyor arkadaşlar? Grate. Ne demek grate? Lütfen kelimemizi aklımıza tutmaya çalışalım arkadaşlar. Rendelemek. Rendelemek. Tamam mı? Unutmayalım bunu. Hangi kelimeyi soracağı belli olmaz in the kitchen'da. Hepsinden çıkabilir. Onun için grate'in rendelemek olduğunu bildim. Bir soğanı rendeleyin diyor ve two cloves. Clove, iki diş sarımsağı ve bir soğanı bir kasenin içine rendeleyin diyor. Cloves dişti arkadaşlar. Garlic sarımsaktı bakın. Şu cloves dişti. Garlic sarımsaktı. Bowl da kaseydi. Şimdi bir soğanı ve iki diş sarımsağı kasenin içine rendeleyin diyor. Evet. Second, ikinci olarak crack an egg into it. Crack neydi arkadaşlar? Kırmak. Neyi kırarsınız? Yumurtayı kırarsınız. Daha sonrasında diyor arkadaşlar ne diyor? Yumurtayı kırın diyor kasenin içine. Then add five hundred grams of mince. Evet arkadaşlar. Daha sonrasına bakalım. Then add. Add'in anlamına bakalım önce. Add neydi? Add. Eklemek demekti arkadaşlar, değil mi? Add her zaman eklemek anlamına gelen kelimemizdi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bunu nereden hatırlayacaksınız? Sosyal medyalardan hatırlayacaksınız ama sosyal medyada da add ne anlama geliyor? Eklemek anlamına geliyor arkadaşlar. Daha sonra ne ekleyecek bakalım arkadaşlar? Mince kıyma demek, unutmayalım. Mince kıyma anlamında. Unutmayalım arkadaşlar. Bahsettiğimiz kelimeden biri. Mince yazalım şuraya şöyle. Mince de arkadaşlar kıyma demek. Altını çiziyorum. Belirtiyorum özellikle. Evet. Mince kıyma demek arkadaşlar. Daha sonra diyor beş yüz gram kıymayı ekleyin diyor bu kırılmış yumurtanın içerisinde. Some breadcrumbs, black pepper and cumin. Şimdi arkadaşlar teker teker bakalım. Korkmayın, kelimeler sizi korkutmasın. Some breadcrumbs. Bread neydi arkadaşlar? Bread ekmek değil mi? Breadcrumbs da ekmek kırıntısı. Aklınızda olsun. Breadcrumbs ekmek kırıntısı. Daha sonra ne diyor? Black pepper diyor. Black pepper diyor arkadaşlar. Yani karabiber. Siyah biber olarak çevirmiyoruz biz bu cümleye. Karabiber olarak çeviriyoruz. And cumin. Cumin de arkadaşlar bir baharat çeşidi, köfte yapacak ya. Uzatıyor işte arkadaşlar. <laughs> Değil mi? Cumin köf, kıyma, yani kimyon anlamında arkadaşlar. Evet. Onu da çizeyim altına. Breadcrumbs ekmek kırıntısı. Aklıma benim köfte geliyor, bilmiyorum. Ekmek kırıntısı diyelim şunu arkadaşlar. Zaten black pepper biliyorsunuz. Bunun içerisinde beş yüz gram kıyma, birazcık ekmek kırıntısı ve birazcık karabiber ve arkadaşlar ne diyor burada? Birazcık da kimyon ekleyin diyor, değil mi? Evet. Şöyle altını çiziyorum arkadaşlar, bakın. Heh. Şimdi next, knead the mixture about five minutes. Knead neydi arkadaşlar? Knead the dough'tan geliyor. Bunları bilmemiz önemli. Yoğurmak. Defalarca üstüne durdum. Knead the dough hamur yoğurmak. Ama burada ne diyor? Daha sonra next, knead the mixture about five minutes. Karışımı diyor. Karışımı beş. Roll the mince mixture into balls. Ve roll neydi arkadaşlar? Döndürmek. Yuvarlamak. Yuvarlamak diyelim. Evet. Daha sonra kıymayı ne diyor arkadaşlar? beş dakikalığına diyor. Arkadaşlar ee, ne yapın diyor?
Şeyi, e, kıymayı diyor, kıyma karışımı diyor, e, topla, top halinde, topa getirerek, topa çevirerek yuvarlayın diyor. Yani yuvarlayın diyor arkadaşlar. After that, daha sonra place the meatballs on a baking tray. Baking tray neydi arkadaşlar? Fırın tepsisi. Yazalım. Fırın tepsisi. Evet. Daha sonra meatballs köfteleri diyor, fırın tepsisine yerleştirin diyor. Place yerleştirmek demekti. And bake them twenty minutes in the oven. Ve yirmi dakikalığına ne yapın diyor arkadaşlar. Bake neydi? Fırında pişirmekti. yirmi dakikalığına fırında pişirin diyor. Finally serve hot. En sonunda sıcak servis edin diyor. Bon appetit, afiyet olsun. Şimdi sorumuza dikkatlice okuyalım arkadaşlar. Which could be the ingredients list for this recipe? Şimdi aşağıdakilerden hangisi bu yemek tarifi için de arkadaşlar malzemeydi? Unutmayalım. Malzeme. Tamam mı? İçindekiler. Malzeme listesi. Ingredients. Ingredients malzeme listesi. Evet. Unutacak olan lütfen şu an görebileceği yere not alsın arkadaşlar. Ve gidip gelip ona baksın arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Unutacak olan varsa çok önemli. Ingredients malzeme listesi demek. Recipe de yemek tarifi demek arkadaşlar. Evet. Çok önemli olduğunu tekrar bir kez daha hatırlatıyorum size. Evet. Aşağıdakinin hangisi bu yemek tarifi için bir malzeme listesidir demiş, olabilir demiş. Bakalım A'ya. five hundred grams of mince. beş yüz gram kıyma var mı? Var. Tamam. Patates var mı? Arkadaşlar burada bir patates gördünüz mü hiç? Hayır yok. A gitti. Geçmiş olsun. Güle güle A'ya. Şimdi ben e, ne diyor burada? beş yüz gram arkadaşlar kıyma diyor. Var. Tamam, okey. An onion. Bir soğan diyor. Tamam. Soğan da var. Onda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Evet. An egg. Yumurta diyor. Evet, yumurtayı kırıyorduk bakın arkadaşlar. Buyurun. Yumurta. Two cloves of garlic. İki diş sarımsak diyor. İşte burada buyurun. İki diş sarımsak. Two cloves of cloves of garlic. İki diş sarımsak diyor. Ortası. Burada buyurun arkadaşlar. Evet. Some black pepper and cumin. Birazcık karabiber ve e, kimyon. Doğru cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Hepsi var çünkü. Buyurun. B seçeneğimiz doğru cevap. Ama C neden gitti bakalım. Red pepper diyor bakın burada. Red pepper, kırmızı biber diyor. Kırmızı biberden C seçeneği gitti. D neden gitti? İlgili hiçbir şey yok arkadaşlar. B seçeneği doğru cevabımız. Teker teker okursak, yavaş yavaş okursak, e, metinle kıyaslarsak cevapları arkadaşlar, gerçekten doğru cevaba ulaşırız. Hiç acele etmeyin. O yüzden lütfen sözel kısmında İngilizceden başlayın arkadaşlar. Tamam mı? Size tavsiyem İngilizceden başlamanız. Çünkü yabancı bir dil. Daha çok dikkat istiyor. O yüzden diyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi ikiye bakalım. Which kitchen tool is not used by Chef John according to recipe? Ne diyor burada arkadaşlar? Tool ne demekti bir kere? Tool. Soruyu iyi anlayalım. Araç, gereç, malzeme. Hemen not edelim arkadaşlar. Tool, malzeme. Daha çok nasıl malzeme arkadaşlar? Kaşık, çatal, e, mikser, kase, tencere, tava gibi malzemeler. Ingredients genellikle arkadaşlar yemek listesi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ingredients yemek listesi anlamına gelen kelimemiz. Yemek, mutfak malzemeleri yani eşya kısmında yiyemeyeceğim şeyler. Hangisi kullanılmamıştır diyor. Evet. A grater. Rende. Yazalım anlamlarını arkadaşlar. Neydi? Rende demekti grater. Bakın. Grate, rendelemek. Şuraya yazın. Notunu alın lütfen. Grate. Ama grater da arkadaşlar Rende anlamına geliyor. Tamam mı? Unutmayalım gençler. Grate, rendelemek, o işi yapmak. Grater da rende, o aletin ismi. Unutmayalım. E R iki, E R iki İngilizce'de o işi yapan o cihaz ya da kişi anlamına geliyor. Unutmayalım. E, baking tepsisi unutmayalım arkadaşlar. Baking tray. Bowl neydi arkadaşlar? Kase. Yazalım hemen kase diye. Saucepan, tencere arkadaşlar. Tencereydi. Şimdi bakalım. Rende kullanılmış mı? Evet, kullanılmış. Ne diyor çünkü? Soğanı rendelemek için rende ihtiyacı var. A gitti. Hangisi kullanılmamıştır diyor bakın. Şunlara dikkat edin arkadaşlar. Not used diyor. Kullanılmamıştır diyor. Tamam mı? Tepsi kullanıldı. Ne yaptık fırın tepsisini arkadaşlar? Buradaki karışımları koyduk değil mi? Bakın şurada baking tray. Görüyor musunuz? Fırın tepsisi. Hatta yazmıştık. Bunu da kullandık arkadaşlar. Tamam. Daha sonrasında bakalım. Bowl, kase kullanıldı mı? Kullanıldı değil mi? Ne diyor bakın? İki diş sarımsağı, soğanı ve e, bu yumurtayı kaseye koyun diyor arkadaşlar değil mi? Bowl. Kaseden bahsetmiyor bize. Fırın tepsisi var, rende var. Ondan sonra kase var ama tencere yok arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olacak? Denizli olacak. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Hangisi kullanılmamıştır diyor. Gayet kolay sorular. Şimdi I have a file to send my teacher as an attachment. Bakın bir internet konusu. Dikkatli bakalım arkadaşlar, bir internet konusu. Şimdi ne diyor burada? I have a file to send my teacher as an attachment diyor. Which icon should I click on? Şimdi ben file neydi arkadaşlar? Dosya demekti değil mi? Geçen haftalarda öğrenmiştik biz bunu. İnternet ünitemizi biliyorsunuz. Ben diyor bir tane dosyam var diyor. Öğretmene göndermek için bir dosyam var. Send I'm sorry. Öğretmene göndermek için bir dosyam var diyor arkadaşlar. Tamam, güzel. Bir saniye arkadaşlar. Ha, şu parantezi kapatamadım. Tamam. Öğretmene göndermek için bir dosyam var diyor. My teacher as an attachment. Şimdi which icon should I click on? Attachment neydi arkadaşlar? İliştirmek. Attachment ileti anlamına gelen kelimemiz arkadaşlar. Attachment. Şimdi benim öğretmene ileti olarak göndermek istediğim bir dosyam var diyor. Benim öğretmene ileti olarak göndermek istediğim bir dosyam var diyor arkadaşlar. Tekrar ettim. Which icon? Icon dediğimiz şey simge arkadaşlar. Icon simge. Tamam mı? Which icon should I click on? Click on da bilgisayarda onay yapmak, tıklamak. Kapıyı tıklatmak değil. Bilgisayarda tıklatmak. Tamam mı? Mouse'da click sesinde. Evet. Which icon should I click on? Hangi ikonu, hangi simgeyi tıklamam gerekir diyor. Arkadaşlar şu B olamaz. Bakın neden B olamaz? B'de sohbet, conversation simgesi var değil mi? C'de ne simgesi var? Fotoğraf simgesi var. Fotoğraf, resim bakın fotoğraf makinesi var. Aynı Instagram'ın simgesine benziyor. D'deki simge ne arkadaşlar? Takvim, calendar, date değil mi? Bak var, at var, e-mail işareti var arkadaşlar. Bakın ben öğretmene diyor bir ileti göndereceğim diyor. E-mail işareti var, at var. Doğru seçeneğimiz A olacak. Simgelere dikkat bakalım arkadaşlar, tamam mı? Umarım işaretleyebileceğim. Resim olduğu için işaretleyemiyorum arkadaşlar. A seçeneğimiz doğru seçeneğimiz arkadaşlar. Şöyle işaretleyelim.
En azından kalın yapacağım arkadaşlar. Neyse, işaretleyemedim resim olduğu için gençler. Ama seçeneğimiz A seçeneği olacak. Tamam mı? Dörde bakalım. Look at the menu below. Read the information and answer the question. Şimdi menüye bakın demiş, değil mi? Menüye bakın. Aşağıdaki menüye bakın arkadaşlar. Food demiş, yemekler demiş. Meatballs. Neydi meatball? Köfte. Unutmayalım arkadaşlar. Meatball'un anlamı köfteydi. Tamam mı? Köfte olduğunu unutmayalım. Et topu olarak çevirmiyoruz. Köfte olarak çeviriyoruz. Süresi neymiş? on beş dakikaymış arkadaşlar. Price fiyat demek. Unutmayalım. Price arkadaşlar fiyat anlamına gelen kelimemizdi. Tamam mı? Unutmayalım. Hamburger and chips. Hamburger ve cips demiş arkadaşlar. Süresi on sekiz dakika. Fiyatı on sekiz dolar. Tost demiş bakın. Süresi sekiz dakika. Fiyatı yedi dolar. Pasta yani makarna, makarnaydı. Makarna on iki dakika beş dolarmış. Mantı on dakika beş dolar. Şimdi desserts. Neydi desserts arkadaşlar? Tatlı değil mi? Çift S oluyorsa çift porsiyon istiyorsunuz. Şöyle karıştırmıyorsunuz. Tatlı anlamında. Tatlılara bakalım arkadaşlar. Tatlılara bakalım. Carrot balls. Havuç tatlısı var. Bak, honey pancakes. Ballı pancake demiş arkadaşlar. Honey bal demekti. sekiz dakikaymış süresi ve on beş dolarmış. Chocolate cookies. Çikolatalı kurabiye. on dakika süresi varmış. on dolarmış. Strawberry cake. Çilekli pasta. on beş dakika süresi varmış. on iki dolarmış arkadaşlar. Drinks. İçeceklere bakalım. Lemonade dört dakika ve üç iced tea, buzlu çay yani. iki dakika üç dolarmış. Şimdi soruyu dikkatlice okuyoruz. David comes to a restaurant and he wants to have lunch before his classes start. Şimdi David restorana gelmek istiyormuş ve dersleri başlamadan önce arkadaşlar, bakın before diyor, dersleri başlamadan önce öğle yemeğini yemek istiyormuş. Tamam mı? He has only thirty-five dollars. Sadece otuz beş dolar varmış. And it's thirteen five o'clock now. Saat biri beş geçiyormuş. Öğlen biri beş geçiyormuş. The first class starts at third half past thirteen. İlk dersi de arkadaşlar on üç otuza başlıyormuş. Demek ki bu çocuğun yirmi beş dakika süresi var. Ve otuz beş doları var. Hemen onunla önemli olan durumları seçiyorum. otuz beş doları var arkadaşım. İlk dersi şu an saat on üçü beş geçiyor ve dersi arkadaşlar on üç otuzda başlıyor. Yani bu demek oluyor ki yirmi beş dakika süresi var. Şimdi soruya bakalım. Keeping in mind how much money and time David has. Şimdi David'in ne kadar paraya ve zamana ihtiyacı olduğunu göz önünde bulundurduğunuzda diyor, neyi seçmesi gerekiyor diyor. What should he choose diyor. Tamam mı arkadaşlar? Soruda diyor ki David'in parasını ve zamanını göz önünde bulundurarak diyor, hangisini seçmesi gerekiyor diyor. A'ya bakalım. Pasta, ballı pankek ve limonata. Makarna, ballı pankek ve limonata. Bakalım. Şimdi pastayı seçebilirim arkadaşlar. sekiz dolarmış. Pastanın pişme süresi on dört dakikaymış. Tamam. Okey. Ballı pankeke bakalım.
on beş dolarmış. on beş artı sekizden ne yapıyor? yirmi üç. yirmi üç dolar oldu. Bir de limonataya bakalım. yirmi altı. Para olarak uyuyor değil mi arkadaşlar? Bakın. Makarna sekiz dolar. Değil mi? Ballı pancake on beş dolar. Etti ne yaptı arkadaşlar? yirmi üç. Bir de limonata var. üç dolar. yirmi altı dolar. Adamın kaç parası vardı? otuz beş dolar. Parası yetiyor. Parasına sıkı. yirmi beş dakika zamanı var değil mi? Şimdi makarna on dört dakika. Ballı pankek sekiz dakika. Kaç oldu? yirmi iki dakika oldu. Limonata kaç dakika? dört dakika yirmi altı. Geç. A olmaz. Zaman açısından tutmuyor. Değil mi arkadaşlar? Şimdi B'ye bakalım. Pizzanın fiyatı arkadaşlar. Süresine sonra bakacağız. on iki dakika. Tamam. Şey pardon. beş dolar pizza. Tamam. Çilekli pasta on iki dolar. Etti on yedi. Evet. Ve kola üç dolar arkadaşlar. beş dolar. on iki daha on yedi. Kola da üç dolar yirmi dolar. Para açısından sıkıntı yok. Ama saate bakalım. Pizza on iki dakika. yirmi yedi dakika. Olmaz. Kola da iki dakika yirmi dokuz dakika. Olmaz arkadaşlar. Adamın yirmi beş dakika süresi var. E de gitti. Bak hep zamandan kaybediyor. Paradan kazanıyor da adamın parası var ama zamanı yok. Demek ki para her şeyi yetmiyormuş arkadaşlar değil mi? C'ye bakalım. Hamburger and chips diyor. Hamburger ve chipslere bakalım arkadaşlar. Patates kızartmasına bakalım. on sekiz dakika. Havuç tatlısı beş dakika ne oldu size? Toplamda on sekiz artı beş daha yirmi üç dakika oldu. Iced tea yirmi beş dakika oldu. Bu olabilir. Neyse bakalım. Bu olabilir arkadaşlar. Fiyata bakalım şimdi. on sekiz dolar. Havuç tatlısı ne kadarmış? on dolar etti. yirmi sekiz dolar. on sekiz dolar. yirmi sekiz dolar. Iced tea ne kadarmış? otuz bir dolar. Para olarak da yetiyor, tamam. C olur gibi arkadaşlar ama D'ye de bakacağız. Daha süresi belki müsaittir. Köfte. Köftenin pişiş süresi on beş dakika. Çikolata kurabiye. Limonata da dört dakika yirmi dokuz dakika. Olmaz. yirmi beş dakika geçmesi lazım. C seçeneğimiz doğru cevap arkadaşlar. Neden doğru cevap? Çünkü bakın hem fiyat olarak uyuyor hem de zaman olarak. Tekrar edelim. beş dakika ettiyse ne yaptı arkadaşlar? yirmi üç. yirmi üç dakika yaptı. Iced tea iki dakika tam yirmi beş dakikada hazır yemeği arkadaşlar. Tamam mı? yirmi beş dakikada hazır. Paket yapıp sınıfa gitse bile olur. Fiyat da olarak da tutuyor. C seçeneğimiz doğru cevap arkadaşlar. Soruyu böyle bu tarz sorular olacak arkadaşlar. Bazen bu tarz sorular olabilir. Soruları böylelikle dikkatli okumamız gerekiyor. Evet. Şimdi bir tane okuduğum anlamı sorusu var. Parçamıza var. Bakalım ne diyor? Read the text diyor arkadaşlar. Değil mi? Read the text and answer the question. Parçayı okuyun diyor ve sorulara cevap verin diyor arkadaşlar. Bakalım. The first of internet. İnternetin ilkleri diyor arkadaşlar. Bakalım. İnternet ilkleri. Tamam mı? Parçamızın başlığı bu. Şimdi the first email. İlk email bakalım. In late nineteen seventy-one, an engineer, Ray Tomlinson, sent the first modern email by using the At symbol. O. Diyor ki arkadaşlar bin dokuz yüz yetmiş bir yılının sonlarında diyor mühendis olan Ray Tomlinson adlı kişi ilk modern e-maili şu at simgesini kullanarak, at var ya arkadaşlar e-mail adresimizdeki at simgesini kullanarak göndermiş diyor. Tamam, aklımıza tutalım. The first blog. Blog ne demekti arkadaşlar? İnternet köşesi değil mi? İlk blog neymiş bakalım. In nineteen ninety-four, an American journalist Justin Hall began blogging. Şimdi bin dokuz yüz doksan dörtte Amerikalı bir gazeteci olan Justin Hall blogging'i başlatmış diyor. Blogging arkadaşlar internetteki yazı, forum gibi ifadelerimizi yazmamız için kullandığımız siteler. Tamam mı? Yani köşe yazısı, blog öyle diyelim. He wrote about his relationships, plans and fears to share with his readership. Evet. Okuyucuları arkadaşlar, okuyucu, okuyucuları konuşamadım ya. Okuyucularıyla, okuyucularıyla, okuyucu demek arkadaşlar readership. Okuyucularıyla neyi paylaşmış bakın. E, iliş, e, ilişkilerini yazmış, planlarını yazmış ve korkularını paylaşmış okuyucularıyla. İlk blog demek arkadaşlar köşe yazarı demek. Yani internette köşe yazıları, kendi fikirlerini yazan kişiler, tamam mı? The first webcam. Evet, ilk web kamerası bakalım. In nineteen ninety-three, Dan Gordon working in Cambridge University Computer Lab. Evet, diyor bin dokuz yüz doksan üç diyor arkadaşlar. Dan Gordon adlı kişi Cambridge Üniversitesi'nde bilgisayar laboratuvarında çalışmış ve modify, modifiye etmek, modified the software so the first webcam invented. Evet. Yani software neydi arkadaşlar? Yazılımdı. Yazılımı modifiye etmiş ve ilk web kamerası icat edilmiş bin dokuz yüz doksan üçte. Evet. The first virus. İlk virüs. Ama internet virüsü arkadaşlar. Koronavirüsü değil. The first virüs tehlikeli. In nineteen seventy-one, an engineer Bob Thomas created the first virus. Evet. bin dokuz yüz yetmiş birde arkadaşlar bir mühendis, Bob Thomas adlı bir mühendis ilk internet virüsünü, virüsünü yaratmış. Creeper, its message was, I'm the creeper, catch me if you can. Ben diyor çılgınım diyor. Creeper çılgın demek arkadaşlar. I'm the creeper, catch me if you can. Sıkıyorsa beni yakalayın diye bir mesaj vermiş virüste. Evet. İlk virüs buymuş arkadaşlar. The first multiplayer game. Multiplayer demek arkadaşlar çoklu oyun demek. Multi çoklu demek. Tamam mı? İlk çoklu oyuna bakalım. In nineteen seventy-eight, Ray Trapshaw and Richard Bartle developed the first multiplayer game. Evet. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Ray Trapshaw ve Richard arkadaşlar ne yapmış? Ne diyor burada? İlk e, çoklu oyunu geliştirmiş. It allowed players all over the world to interact. Evet, oyuncularına tüm dünyada izin vermiş diyor. Tamam. The first emoji. Emoji neydi arkadaşlar? Emoji, o gülücük suratları, ağlayan suratlar falan. Bunların hep telefonda kullandığımız emoji. Bakalım ilk ne zaman icat edilmiş? The first emoji in ninety-eight, nineteen eight, bin dokuz, pardon, in nineteen eighty, Professor Scott Fahlman suggested, bakın iki nokta ve parantez işareti önermiş. To use punctuation for ironic statements. İlk bin dokuz yüz seksende bu gülücük işareti simgesi arkadaşlar verilmiş. O da neydi? Bakın yapıyorum. Şu. Değil mi? Gülücük oldu arkadaşlar. Tamam mı? Size gülüyor. Evet. Şimdi bu ilk bin dokuz yüz seksende keşfedilmiş. Bakalım. Which of the following cannot be correct according to text? Aşağıdakilerden hangisi parçaya göre doğru olamaz? Parçaları okuduk. Şimdi bakalım. A'ya. Şıklardan gideceğiz. Professor Scott Fahlman suggested the first smiley in nineteen eighty. Smiley neydi arkadaşlar? Gülümseme simgesiydi. Koymuş.
Arkadaşlar. Bakalım. Doğru. A seçeneği doğru olduğu için A değil. Çünkü bize yanlış olanı soruyor. Hangisi, hangisi yanlıştır? Hangisi doğru olamaz diyor. Lütfen soru köklerini okuyalım. A doğru olduğu için A seçeneğini seçmiyoruz. B'ye bakalım. In nineteen seventy-eight, bin dokuz yüz yetmiş sekizde tamam. Roy Trubshaw and Bob Thomas developed the first multiplayer game to allow players all around the world to interact demiş. İlk çoklu oyunu oyuncularına tüm dünyada oynamaları için izin vermiş demiş. Tamam, aynısı yazıyor bakın arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Olduğu gibi aynısı yazıyor. B de doğru. C'ye bakalım. Don, Don Garden arkadaşlar e, yazılımı icat etmiş. Tamam mı? Bakalım. Yazılımı geliştirmiş ve bu yüzden ilk webcam doğmuş. Was born neydi arkadaşlar? Doğmaktı. E, C de doğru. Kişi de aynı. Tamam. Demek ki D olacak. In late nineteen seventy-one, an engineer, bin dokuz yüz yetmiş birin sonunda bir mühendis Ray Tomlinson sent the first modern email with at symbol. Evet. İlk neyi göndermiş arkadaşlar? At sembolünü göndermiş. bin dokuz yüz yetmiş birin sonunda. Bakalım. Ondan sonra bir saniye arkadaşlar. Evet. Gözden kaçırdığımız bir seçim. D de doğru arkadaşlar ama bizim gözden kaçırdığımız bir yer var. Bakın B şıkkına bakın. Ray Trubshaw'la Bob Thomas olacak. Bakın isimlerden arkadaşlar yanlış. Yanlış olan. Çünkü neden? Bob Thomas neyle ilgileniyordu? İlk başka e, virüsü icat eden kişiydi, değil mi? Oyunu icat eden kişi değil. B seçeneği yanlış arkadaşlar. Onu gözden kaçırdı. Shaw, bakın. And Richard Bartlett diyor. Yani Roy ile Richard adlı kişi icat etmiş. Burada Roy tutuyor da Bob değil, tamam mı? Bakın şuradan gitti. Bob'dan gitti arkadaşlar. B onun için yanlış. Diğerlerinin hepsi doğru. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Şimdi şu soruyu da okuyalım bakalım. altı bakın ne diyor burada? Answer the questions six, seven and eight according to text below demiş. altı, yedi ve sekiz soruları parçaya göre cevap verin demiş arkadaşlar. Bakalım. Healthy screen habits. Sağlıklı ekran alışkanlıkları diyor bakın arkadaşlar. Sağlıklı ekran alışkanlıkları. For children today, bugün çocukları diyor. T Vs, computers, gaming devices, mobile phones and tablets are parts of everyday life. Evet. Bugün bugünün çocukları için diyor televizyonlar, bilgisayarlar, oyun aletleri, işte bu ne gibi, PlayStation gibi, oyun konsolları gibi, işte ondan bahsediyor arkadaşlar. Mobile phones, cep telefonları ve tabletler e, onların her gün hayatındalar diyor, değil mi? Çocukların her gün günlük hayatındalar diyor. Screen technology, ekran teknolojisi diyor, is a big part of learn, big, big part to learn, socialize and have fun. Ekran teknolojisi diyor arkadaşlar, öğrenmenin diyor büyük bir bölümü diyor, sosyalleşmenin ve eğlenmenin büyük bir bölümünü kapsar diyor. Spending time in front of screen, ekran önünde zaman geçirmek diyor arkadaşlar. E, günden güne çocuklar arasında büyüyor diyor. They spend more time in front of screen. Ekran önünde çok fazla zaman harcıyorlar diyor. Fakat they spend less time being physically. Evet, fiziksel olarak az zaman harcıyorlar diyor. Yani fiziksel aktiv, aktivite olarak az zaman harcıyorlar diyor. Hayallerini kullanmak için az zaman harcıyorlar diyor. Gerçek dünyayla e, diğer insanlar arasında ilişki kurmak için az zaman harcıyorlar diyor. Too much screen time for children. Ekranda çok fazla zaman harcamak diyor çocuklar için diyor.
Causes, cause neden olmak demek arkadaşlar. Overweight, aşırı kilolanmaya neden olur diyor. Ve obeziteye neden olur diyor. It also increases the risk of diabetes and other diseases. Diabetes ve diğer hastalıklara doğurur diyor. In addition, buna ek olarak diyor, it causes sleep problems and accepting violence as a normal way to solve problems. Evet. Aynı zamanda uyku problemlerini ortaya çıkarır ve şiddeti normalleşme olarak görürler diyor. Yani normal sorunları çözmek için şiddete başvururlar diyor çocuklar. Children must use all screens in limited time. Çocuklar ekranı diyor sınırlandırılmış zamanda kullanmalı diyor. There is no screen time for children under two years. Evet. iki yaş altında çocukların asla televizyon izlememesi gerekiyor. Ekrandan uzak durması gerekiyor diyor. One hour is maximum for children under five years. beş yaşından altından çocuklar için diyor arkadaşlar bir saat maksimum, en fazla bir saat geçirmeli diyor. Two hours is recommended screen time for children five eighteen years. Evet. Şimdi iki saat diyor arkadaşlar beş on sekiz yaş arasındaki çocuklar için diyor en fazla diyor iki saat zaman geçirmeli diyor ekranında. Parents play an important role in the usage of all screens. Aileler bu durumda çok önemli bir rol oynuyor diyor. Çocuklarını kontrol etmek için diyor. They must control their screen usage and their children's screen usage. Çocuklarının diyor kontrol etmeye gerekir diyor ekranda zaman geçirirken diyor. They must be a good model for them. Onlar için iyi bir model olmalıdır diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım, how long should a four-year-old child spend time in front of screen? dört yaşındaki bir çocuk arkadaşlar ne kadar zaman geçirmeli diyor. Bakın ne diyor burada? beş yaşın altında olan çocuklar maksimum bir saat geçirmelidir diyor. O zaman bitti. beş yaşın altında demek dört yaşında demek under. Under altında demek arkadaşlar. Bakın ne diyor burada? Altını çiziyorum. Şu kelimeye dikkat. Under five years demek under altında demek arkadaşlar. beş yaşın altındaki çocuklar maksimum bir saat ekranda zaman harcamalı. E, dört yaşında demek arkadaşlar. Evet. Şimdi altta kaldık gençler. Ara vereceğim şimdi. Kendi kendine